Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi yakalayacağız arkadaşlar. Zombi avlayacağız. Gerçekten bu çok güzel olacak. İnternet herhalde biraz yavaş. Eyvah eyvah. Angela filan. Arkadaşlar. Şimdi zombi olalım. Ben fast zombiyim. Şimdi. Oo, arkadaşlarımın yanına gidelim. Evet. Bakın ne bileyim bunlar dolanmıştı. Merhaba kardeş. Oo, çok güzel. Çılgın zombiyim ben arkadaşlar. Böyle zıplayan çılgın zombi görürseniz o benimdir. Oo, gizli yer buldum. Gel arkadaşlarla gizli yere gidelim. Biz çılgın zombileriz arkadaşlar. Kızın üstünde zıpladık. Öldü mü kız? Gitti. Birazdan ben de normal insan olacağım. Uf, şuna bakar mısınız? Bir ara ilk beni bunlar öldürmüştü. Bu sefer onların takımındayız. Herhalde öldük. Bir tane takipçimiz de o oyunda. Kendisini tanır. Hemen arkadaşlar şöyle bir like atarsanız gerçekten çok ama çok ama çok mutlu oluruz. Hemen bu videoya like atıp abone oluyorsunuz arkadaşlar. Ve en az en az ses de geliyor mu bilmiyorum. Fena ses var. Arkadaşlar bu kanalı en az iki arkadaşınıza önermenizi tavsiye ediyorum. Bu kanalı arkadaşlarınıza önerin arkadaşlar. Arkadaşımızı deminden biz kovalamıştık. Geri dönmüş. Oo, zombinin üzerinde zıpladım deminden. Angel fena yalnız. En son bir boss gelecekmiş. Daha önce birkaç kere boss'u yenmiştim. Neden özel server'a girmedim derseniz, bedava mı onu da bilmiyorum da. Kesin pahalıdır. Neden girmedim derseniz diğerleriyle öldürmek çok kolay oluyor arkadaşlar. Birazdan kesin boss gelir. Neyse. Biz hayırlısı bir ilerleyelim. Şu an hiç hayırlı bir zaman değil aslında. Zombi ordusu peşimizde arkadaşlar. Çok güzel. Şu yere gireceğim.
Level atladık. Oradan nasıl saldırıyorsunuz ya? Zombilerin mermisi var gibi ya. Orada hepsi ölür. Ölür dedim, öldüler. Şimdi biraz saklanalım şuralara gidip. Şurada falan saklanabiliriz derken. Arkama gene zombi ordusunu taktım. Ah! Gidiyorum, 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 gidiyorum. Gidiyorum. Öleceğim. Demiştim. Zombi olalım hemen. <laughs> Gel buraya. Gel, sıkıştıralım onu arkadaşlar. Ben hızlı gitmek için fast zombi aldım. Öldük. Öldürdük. Şurada bir kız var. Kız gel buraya. Öldü mü? Ölmemiş. Gel buraya kız. Kız öldü mü? Ölür şimdi. He. Öldü bile. Merhaba. Bu arada zombiler yerden çıkıyor. Ters yöne gidelim. Orada yol yok arkadaşlar. Ha, varmış. Keşke oradan gitseydik ama. Şu evin... Aa, evin içi ne güzelmiş. Evin içi var mıydı ya? Yılbaşı yeniliği geldi bu arada. Onu da göstermek için oyuna girdim. Oo, <laughs> biz zombiler evi geziniyoruz şu an güzelce. Baksanıza. Hepsi buradan yapıyor ama ben biraz daha geziniyorum. Baksanıza Noel Baba kıyafetleri falan var. Harika. Bu arada arkadaşlar artık oyunların linkini vermeye başlayacağım. İsimlerini de yazacağım. Ya doğru düzgün insan kalmamış. Heh, oyun bitti arkadaşlar. Burası da bayağı güzel süslenmiş. Harita seçelim. Şu yeni haritayı istiyorum ben. Deminden bu haritada mı istiyorum? Şu olsun. Şu. Şu. Benim istediğim olacak. Arkadaşlar. Evet. Biraz daha oynayalım. Sonra videoyu bitiririz. Ya hemen zombiler burada doğmaya başlamış ya. Şuradan deminden yerden zombi çıktı.
Bu oyunda keşke koşma olsaydı. Klavyeden koşma yapabiliyorum arkadaşlar. Fena bastılar. Tank zombi. Neyse arkadaşlar, bu haritada pek durmayalım. Bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.